Futboldaki sponsorları incelediğimiz serimizin ikinci bölümünde konumuz Real Madrid'in ikonik sponsorları. Tüm markaların gözdesi olan Real Madrid 1992-2001 yılları arasında Alman menşeli Teka, 2001-2005 yılları arasında yine bir Alman markası olan Siemens Mobile ve 2007-2012 yılları arasında da Bwin şirketiyle göğüs sponsorluğu konusunda işbirliği yaptı. Peki bu ikonik sponsorlar hangi alanda faaliyet gösteriyordu? Gelin biraz yakından bakalım. İlk markamız olan Teka, Almanya'da kurulmuş olan bir beyaz eşya markası. Bildiğiniz fırın, ocak, buzdolabı gibi beyaz eşya satan bu şirket o dönem için Real Madrid'e yıllık yaklaşık 5 milyon euro ödeme yapıyordu. Gelelim 1. Los Galacticos dönemiyle özdeşleşmiş olan Siemens Mobile'a. Alman teknoloji devi Siemens'in cep telefonu markası olan Siemens Mobile yıllığı 13 milyon eurodan 4 yıl boyunca formada kendine yer buldu. 2005 yılına geldiğimizde ise şirketin Tayvanlı ortaklarıyla yaptığı işbirliği sonucu bir yıllığına formada Bank Siemens ismi yer aldı. Bir yıl diyorum çünkü ortaklığın Tayvan tarafı olan Bank iflas etti ve Real Madrid yeni sponsor arayışına geçti. Ve bu yeni sponsor Cristiano Ronaldo'nun ilk yıllarıyla özdeşleşmiş olan Bwin şirketi oldu. Bu marka çevrim içi bir bahis şirketi olduğu için detaylarına girmeyeceğim. Sadece anlaşma kapsamında Real Madrid'e senelik yaklaşık 25 milyon euro ödeme yaptıklarını ve kumarın ocak söndüren bir illet olduğunu unutmayın.